Merhaba efendim.
Merhaba.
Arıcılık yapıyorsunuz.
Evet.
Kaç senedir?
Yaklaşık on beş seneden beri amatör.
Amatörce.
Amatör.
Bu arada tanıyalım sizi.
Ali Kemal Bir.
Ee, neresi mevki olarak burası?
Burası e, Sakarya'nın Akyazı ilçesine bağlı Kızılcık Orman Köyü.
on beş senedir burada mı arıcılık yapıyorsunuz?
Evet.
Peki arıcılık nasıl bir iş? Karlı bir iş mi? Meşakkatli bir iş mi? Biraz arıcılıkla ilgili bize bilgiler verir misin?
Valla başkanın yanında ben o konuda bilgi vermeyeyim. Onu uz, uz, uzmanından onu dinleyelim.
Ondan başka şey, baş, başkandan başka şeyler soracağız.
<laughs> Şimdi başkanı.
Biz şimdi yetiştiricilikle ilgili bilgi istiyoruz senden.
Ee, şimdi e, biz o kadar e, daha çok e, profesyonel yapmadığımız için e, ya yap, yok o kadar değil ya, e, iki yüz tane civarında.
Ama on beş sene olmuş artık profesyonel sayılıyorsun. Kaç tane kovanın var? Peki daha önceleri daha mı fazlaydı, şimdi mi daha fazla?
Azdı, azdı. Biraz daha şimdi fazla.
Azaltıyorsun.
Azal diyoruz biraz.
Yani seneler geçtikçe kovan sayıları artıyor.
Evet.
Burada kaç tane kovanın var?
Burada yaklaşık bir e, seksen tane civarında.
Diğeri nerede?
Diğeri başka bir bölgede yine Sakarya, Sakarya, Sakarya.
Yani Sakarya bölgesinde? Evet, evet.
Sakarya, Akova'da.
Siz dışarı çıkıyor musunuz? Sadece Sakarya sınırları içinde mi arıcılık yapıyorsunuz?
Ee, dışarı çıktığımda oluyor ama çok az.
Kaç kilo mevsimde bal alıyorsunuz yaklaşık iki yüz kovandan?
Kovan başı on beş kilo civarında yaklaşık.
on beş kilo civarında.
Evet.
Peki arıcılıkla ilgili sizin ekleyeceğiniz, söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Arıcılıkla ilgili benim söyleyeceğim şu var. E, sadece e, glikozcuları aradan çıkartalım yeter.
Şimdi
Arı e, gerçek bal değerini o zaman e, bulur ve e, kendi meslektaşlarımız arasında da eğer ki e, şeker e, şurup verip böyle e, glikoz verip hakiki bal üretmeyen arkadaşları aramızda barındırmayalım. Yani bunları dışlayalım.
peki onu da başkandan, onu da başkana soralım.
Belki.
Evet.
Evet, Sakarya Arıcılar Birliği Başkanı. Doğru mu efendim?
Evet efendim. Evet efendim. Ben e, Sakarya İli Arı Yetiştiriciler Birliği Başkanıyım.
İsim neydi efendim? Hı hı.
Adım Mustafa Ör. E, dokuz yüz seksen dört üyemiz var. Her gün artıyor bizim üyemiz. Şu anda kayıtlarımız yine devam ediyor. iki bin dört yılında e, Sakarya İli Arı Yetiştiriciler Birliği'ni kurduk Sakarya'da. Tarım İl Müdürlüğümüz, Müdürlüğümüzün yardımlarıyla. E, Tarım İl Müdürlüğü'nün yanında bir tane e, baraka diyelim. Orada e, uzun yıllar kaldık. Şimdi çok şükür e, ticaret borsasının bir yerine taşındık. Orayı düzenledik. Artık biz kurumuz diyebiliriz. Şu anda dört tane tarım danışmanımız var. Bir tane e, başında müdürümüz var. E, bu anlamda da işte veterinerlerimiz, ziraat mühendislerimiz, efendim e, arıcılık okulu mezunlarımız var. Bunlarla da arıcılarımıza teknik bilgiler e, sunuyoruz. Yılda en az iki tane büyük panel yapıyoruz arıcılarımızı bilgilendirme anlamında. Teknik arıcılık nasıl yapılır, e, eksiklerimiz nelerdir? İşte bu, bu konuda Hacettepe Üniversitesi, Ankara Üniversitesi, Orta Doğu Üniversitesi, Bursa Üniversitesi ve e, Samsun Üniversitesi'nden, Bursa ve Samsun üniversitelerinden, tam isimlerini üniversitelerin atladık ama bunlardan hocalarımız geldi.
Hı hı. Önemli değil. Evet. Hı hı.
Hatta e, Tekirdağ Üniversitesi'nden, işte e, Çukurova'dan hocalarımız geldi. Arıcılarımız hangi yönde daha çok eksiği varsa o yöndeki hocalarımızı çağırdık ve onlardan e, arıcılarımızı bilgilendirmeleri anlamında çok e, güzel bilgiler verdiler ve çok faydalı oldu. Arı sayılarımız hızla artmaktadır. Daha önce evet
Şimdi ona geçeceğiz. Kaç yıldır başkansınız efendim?
iki bin dörtten bu yana kurucu başkanım, hala devam ediyor başkanlığımız.
Devam ediyor.
Evet.
Arıcılıkla akrabalığınız nedir sizin?
Efendim ben e, dededen e, arıcıyım. Dedem arıcı, rahmetli dedem.
Hı hı.
E, okul e, ilkokul yıllarında da e, cumartesi pazar dedemin e, oraya giderdim ve orada orada yardımcı olurdum.
Yanına giderek arıcılığa yardımcı oluyordunuz.
E, daha sonra Türkiye Kalkınma Vakfı var e, Ankara'da, Kazan'da. İlk e, Türkiye'nin kuruluşu vakfı.
Hı hı.
Orada kursa gittik. Onlar da gelin bizden çalışın dediler. O orada Türk Türk Türkiye'de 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 ilk defa e, kurs veriliyordu.
Nedir bu kurs, orada aldığınız kurs? Bir eğitim gerekiyor mu? Belli bir eğitimden sonra mı bu kursu alıyorsunuz?
Türkiye'nin hiçbir yerinde kurs yoktu.
Hı hı. Herkes katılabiliyor mu? Belli bir...
Herkes katılabiliyordu o yıllarda. E, hatta e, oraya gidenin yol parasını, işte otelini, e, yiyeceğini devlet karşılıyordu.
Hı hı.
Yani yeter ki arıcılık kursu alın diye. Ama şimdi bütün illerde, bizim hatta ilçelerde, ilçelerde birkaç yerde birden kurs veriyoruz şu anda. Yani tabii Arıcılar Birliği ve e, Halk Eğitim kanalı ile beraber e, ortaklaşa bu, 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 bu şekilde kurslar devam ediyor.
Sizler kanalına mı veriliyor bu kurs? Hı hı. Peki, başkanlığa geldiğiniz günlerde arıcılık, arı üreticiliği sayısı kaçtı, şimdi kaç?
Evet. Şimdi efendim e, biz başkanlığa geldiğimiz zamanlarda e, arı üretici sayısı çok azdı ama onu rakam olarak şu anda söyleyemeyiz ama belki belki e, belki üç yüz falan e, arıcı vardı.
Kabataslak.
E, daha sonra e, arı sayısı ve arıcı sayısı yükseldi.
Şimdi
Yani hem arıcı sayısı yükseldi hem arı sayısı yükseldi.
hı hı. Doğal olarak arı sayısı da, kovan sayısı da yükselir tabii.
Evet, kovan sayısı da yükseldi. Şu anda
Evet, şu an arıcı sayısı kaç civarında?
şu anda dokuz yüz seksen dört adet e,
Tamamı üyeniz mi bunlar?
Kayıtlı üye.
kayıtlı üyemiz. Üye olmayan da e, toplam bin iki yüz arıcı e, oluştu şu anda Sakarya'da.
Evet.
O kurslardan e, arıcılığa başlayan işte e, yirmi arısı, on arısı, beş arısı olanlar var. Onlar kaydı olmadılar daha. Onlar otuz arı ve üstü olanlara daha çok kayıt alıyoruz.
Ya beş kovan arısı olan e, katılamıyor mu? Yani üye olamıyor mu?
Yani birliğe e, pasif üye oluyor, e, aktif üye olmuyor ama isterseler onları da alabiliriz.
Anladım. Bu bir teşvik olsun diye mi?
Evet.
Bir teşvik olsun diye mi böyle bir sınır koyuyorsunuz?
Aktif aktif üyelerden otuz, otuz kovanı olanlar teşvik alıyor zaten. E, kovan başına sekiz lira devletin verdiği teşvik var.
Anladım.
E, plaka takıyoruz. Bütün kovanların hepsine plaka takıyoruz. O plakalara istinaden teşviklerini de yapıyoruz.
Teşvik demişken devlet ne, ne biçim, yani ne tarz e, destek veriyor arı üreticilerine?
Şimdi efendim şu anda arı e, üreticilerine sadece e, kovan başına sekiz lira bir teşvik veriliyor. E, biz e, arıcılıkla geri dönüşüm yok e, ama evet teşvik amaçlı ama biz e, milli hasılaya Dehşet ölçüde katkılarımız var.
Bunun geri dönüşümü yok değil mi? Evet. Teşvik amaçlı, evet.
Bunu hiç kimse fark etmiyor.
Mesela?
E, biz mesela e, bir turizm gibi e, milli hasılaya katkımız var.
Hı hı.
Örnek diyorum, buradan e, Trakya'ya gidişte beş yüz kamyon arımız gitti. Yani bir götürdüler gezginci arıcılar. İşte o gittikleri bölgede bir canlılık oluşuyor. İşte oranın bakkalından, restorantından alışveriş yapıyorlar.
Hı hı.
E, işte e, bu anlamda bir katkı oluyor.
Oraya da bir ekonomik e, hareket getiriyorlar.
Ekonomik katkı oluyor. Yaylalara gittiğinde yayla köylerine, yüksek köylere bu anlamda işte bu e, ekonomik katkı, işte bacı, bacası
Hı hı.
Bir de verim.
sanayi gibi.
Bir de verim.
Evet, e, bu anlamda da e, şey yapılıyor.
Bir hareket getiriyor. Peki hemen arada araya gireceğim, özür diliyorum.
Artı e, evet.
Siz gezginci arıcı <laughs> konumunda mısınız? Gidiyor musunuz sağa sola siz de?
Evet.
Nerelere gidiyorsunuz?
Antalya'ya gittim. Ee,
Tekirdağ'ın Trakya taraflarına gittiniz.
Trakya, Tekirdağ, evet. Evet. Ee, çok e, fazla gitmedim.
Her sene gidiyor musunuz?
E, bu sene gidemedim.
Az az. Evet.
Buyurun.
Ama gidenler çok fazla.
E, gidenler çok fazla.
beş yüz araba gidiyor dediniz.
Bir de ikinci başkan e, çok büyük katkısı oluyor.
Evet.
Kaldığınız yerden devam edin.
Şu şey e, verim açısından e, döllenme.
Evet. Şimdi şöyle, e, artı e, çiçeklerde e, Ali Kemal Bey'in de söylediği gibi e, çiçeklerde dölleme ile alakalı e, hiç arılarımız bal yapmasa, hiç e, balla alakalı ve diğer e, verim vermese yüzde yetmiş, yüzde seksen oranda çiçekleri döllenme yapıyorlar. Ve e, bu anlamda da milli hasılaya katkımız var. E, efendim e, Avrupa'da, e, Amerika'da, Amerika'da olanı şu anda söyleyeyim.
Hı hı.
E, işte kiraza e, doksan dolar, işte e, vişneye e, yüz, e, yüz on dolar, işte e, elmaya, armuta hepsine e, belirlemişler. İşte elma, elma, elma bahçesine işte şu kadar bölgeye, e, şu kadar, işte onlar şu bölgede şu bölge elma bahçesi yetiş, elma yetiştirebilir demişler.
Ağaç sayısı başına mı bu dedikleriniz? Hı hı.
Bunları adamlar artık netleştirmiş.
Hı hı.
Efendim şu bölgede e, ceviz daha iyi yetişiyor demişler. İşte şu bölgede e, o, oralara arılar geliyor zaten.
Ya da diğer bölgede arıcılık. Hı hı.
Onları döllemeye, o meyvenin verimli olabilmesi için, verimi yükseltebilmesi için arıları alıyorlar. Arıları kiralıyorlar.
Peki arılara orada verilen teşvik nedir efendim?
İşte e, sadece döllemek için, bırak diğerini, sadece döllemek için işte e, koloni başına doksan dolar ve e, yüz yirmi dolara kadar e, ücret veriliyor. Bu bir mevsim kırk beş gün, yani iki aydır en fazla. Çiçek açar, e, önce polen vermeye başlar, sonra nektar yani bal vermeye başlar. E, ilk hafta, orta haftasında bir haftada dört beş kilo, altı kiloya kadar bal alır bir kovan. Sonradan çiçek solar ve biter. Mevsim bitmiş olur. Arıları başka bir yere nakletmek gerekir. Bu kadar sürede doksan dolar ve yüz dolar para alıyor arıcı.
Evet, yani bu heh, teşvik veriyor.
Bir, bir bölgede.
Evet, yani onların onların verdiklerinin yanında Türkiye'de verilen devede kulak oluyor değil mi efendim?
O bölgeden başka bir bölgeye götürüyor. O bölgede de çok az. Evet. Tabii biz e,
E bu Türkiye'de de umarım e, sizin dediğiniz boyutlara gelir. Ben bazı soruları atlayarak geçiyorum.
inşallah.
Çünkü işin detayına daha sonraki röportajlarımızda ineceğiz.
Estağfurullah.
Ben genel bilgileri sizden yakalamaya çalışacağım.
Evet.
Şimdi evet. Efendim, Sakarya'da e, kovancılığın çok e, hızlı bir şekilde geliştiğini ifade ediyorsunuz. Doğru mu efendim?
Evet, evet efendim.
Peki bu arı yetiştiricileri elde ettikleri kardan yana e, memnunlar mı? Karlı bir iş midir?
Şimdi efendim e, Türkiye e, arıcı cenneti.
Özet bilgi alayım genelde.
Evet, Türkiye arıcı cenneti. Yani Avrupa'nın o teşviği vermesine rağmen e, Türkiye arıcı cenneti. Neden arıcı cenneti? Biz polen üretebiliyoruz. Biz propolis üretebiliyoruz. Şu anda Bursa Uludağ Üniversitesi ile propolis çalışmamız var. E, Sakarya'nın e, ovadaki propolisini ve yayladaki propolisini araştırıp işte yayladaki propolisin e, sınırları şu şu ölçüde oluyor. E, diğeri e, bu diye e, bunu netleştiriyorlar şu anda. Çalışıyoruz birlikle beraber e, e, işbirliği içinde.
Hı hı.
Efendim biz arı yetiştiriyoruz. Son yıllarda bunu öğrettik arıcılara.
Şimdi arı yetiştiriyorsunuz.
Yani ya, yo yo ben onları anlatıyorum.
Konuya gelelim. Şimdi arı yetiştir. Ben size bal karlı bir iş mi diyorum.
Yok yok sade efendim e, efendim sadece bal satmıyoruz.
Siz yetiştirme şekillerine geçiyorsunuz. Bunları daha sonra öğreneceğim ben size.
Ben onu anlatmaya çalışıyorum.
Heh. Hay, anladım. Ben ama ben sadece bal, balın ticari konumundayım ben bugün.
Sade ticari olarak arı da yetiştiriyoruz, bal da yetiştiriyoruz. Tabii. Efendim şimdi balın ticari, o zaman balı anlatayım size.
Balı anlatalım lütfen.
Biz e, bu sene kestane balından ortalama askeri on üç kilo bal aldık kovan başına.
Hı hı.
Yani bir teneke de alan oldu ama on üç kilo bal aldık. Birlik olarak biz fiyat açıkladık e, ve kırk lira parakende satışı diye bir fiyat açıkladık. kırk liranın altında arıcılarımız satmıyor, tavsiye edilen tavsiye fiyatımız, ama üstünde satanlar oluyor. Bizim arıcılarımızdan toptan alıp da işte İstanbul piyasasında özellikle seksen lira ve yüz yirmi lira arasında bizim kestane ballarımız satılıyor. Ve organik arıcılık yapıyoruz aynı zamanda.
Yani yani e, üreticiler fiyat politikasından memnun değil mi efendim?
Memnunlar tabii, çok memnunlar. Orada bir sıkıntımız yok.
Peki peki Sakarya'da kaç çeşit bal yetişiyor?
Efendim Sakarya'da e, akasya balı yetişiyor. İlk çıkan balımız akasya balı.
Hı.
Ondan sonra e, orman gülü balı. Avu kumar dediğimiz, rhododendron dediğimiz o tutan, hani çarpan bal falan filan var ya.
Hı hı. Evet.
İşte bakanlığımız bir ara yasakladı falan ama evet.
Bakanlığı geçelim şimdi. Biz bal çeşitlerini sayalım.
Ondan sonra e, kestane balı, e, daha sonra da yayla balı.
Hı hı.
E, eğer ayçiçeğe falan gitmek isterseler de ayçiçek balı diye bu şekilde dört beş çeşit e, bal üretiyoruz.
Yani yaklaşık dört beş çeşit bal üretiyoruz.
Evet.
Peki bu balları hep aynı arılar mı üretiyor?
Evet. Aynı.
Arıların özelliği farklı oluyor mu? Yoksa bu benim anladığım kadarıyla arıyı hangi mevkiye koyarsanız, hangi çiçek bölgesine koyarsanız ona göre bal yetiştiriyorlar. Doğru mu efendim?
Tabii yani e, e, evet makine aynı.
Yani makine aynı, üretim değişiyor.
Yani arı aynı arı ama arıları burada mevsim bitince başka bir bölgeye götürüyoruz.
Üretim değişiyor. Hı hı. Gezdirdiğiniz yerde çiçeğine göre.
Bu arılar kestane bölgesine
Yani acı bal da yapı, yapıyorlar, tatlı bal da yapıyorlar. Öyle mi efendim?
tabii yani e, acı bal olan bölgeye götürüyorsunuz. İki ay orada kalıyor. Acı bal çiçeği biter bitmez arıcı bunu çok iyi takip ediyor.
Hı hı.
Takip etmezse devam ettiremez zaten.
Anladım.
Hemen e, kestane açan yere götürüyor.
Kestane biter bitmez akabinde evet aynı arılarla tabii bir bir kovanla e, bizim ortalama e, on kilo Trakya'da üretildi.
Dolayısıyla aynı arılarla çeşitli ballar üretiliyor. Peki, heh, buyurun.
E, on üç kilo burada. Bu sene yirmi üç kilo ortalamamız. Yani e, e, gelişmeler var.
Gelişmeler var yani.
Daha çam balına gitmedik. Eğer çam balı devam ederse e, çam balı da işte bu bir ay sonra başlıyor.
Hı hı.
Özellikle e, Akdeniz'de ve Ege'de o tarafa da e, gidecek arıcılarımız var. Az da olsa var, evet.
Evet, peki bu yaz sezonu içinde genelde arıcılık yapıyor, yapılıyor.
Evet, tabii.
Kaç aylık süreyi kapsıyor bu arıcılık efendim? Bu çeşitli e, ortamlara bakarsak.
Ortalama altı sekiz ay e, daha olup bitiyor her şey.
altı sekiz ay bal elde edebiliyoruz.
Evet, bal elde edebiliyoruz.
Anlaşıldı. Peki balın e, kilosunu artırmak için hileler var mı efendim?
Şimdi e, arıcılar açısından hile yok. Bizim özellikle bizim bölgemizde Sakarya'da, işte İzmit'te, e, Düzce'de, e, bu bölgemizde yok.
Burada yok.
Bilen yok böyle bir şey.
Olabiliyor mu peki?
E, şimdi e, arıcıdan hile olmuyor. E, daha çok arıcının dışında balı hiç fabrikada, e, fabrikasyon o merdiven altı dediğimiz şekilde glukozla yapanlar.
Hı hı. Yok, biz onları geçelim. Biz şimdi yani mesela ne bileyim siz biraz önce orada arıya işte bir e, su içsinler diye bir şeyler oluşturmuşsunuz.
O şekilde yok, bizde öyle bir hile yok yani. Tabii yani
Şimdi oraya diyelim ki e, <laughs> bir kabın içine de şeker koydunuz.
evet.
Arı o şekerli suyu içerse bala katkısı.
Şimdi evet. Tamam, onu açıklayayım. Bu, bu anlamda e, Türkiye'de bir problemimiz var. Bunu biz e, tüketiciye anlatamadık. E, bizim şimdi arıların, arılar ilk önce polen e, verir. Çiçek dedik ya, çiçek açtığında ilkbahar.
Şimdi bakın sizden çok güzel politikacı olur.
Ben anlatayım. Yok tek <laughs> yok efendim.
Yok, ben detay istemiyorum.
Yok.
Detay istemiyorum.
Yok, ben tekniğini anlatıyorum size.
Ben soruyorum. Bakın net soruyorum.
Evet. Evet.
Ben oraya bir tencere şekerli su koyarsam e, arı balına katkı sağlıyor mu?
Evet. Eğer doğadan bal geliyor ise arı o yüzden şekerli e, suyunuzu tercih etmez.
Hayır.
E, görmez.
Eğer gelmezse
Ge- gelmezse de onu yavru beslemede kullanır. Yani arı yiyebilir.
arıda şeyde balda kullanmaz.
Evet, şekeri alabilir. Şeker verilmesi gereken aylar var. Biz de tavsiye ediyoruz. Hatta kek, arı keki veriyoruz. Havaların kapalı olduğu dönemlerde arı keki politikası oluşturuyoruz. Ve şu aylarda arılarınızı besleyin diyoruz. Beslemeyenleri de uyarıyoruz. Ya benim balıma işte karıştırır veya karışır, biri görür beni, balım kötü der, ben balımı satamam diye düşünüyor arıcı. Hayır, bu o dönemdeki verilen e, kek veya arı keki veya şeker bala karışmıyor. Bal döneminde arının başından aşağı dökseniz de şekeri yemiyor zaten.
Bal dönem şey çiçek o polen döneminde.
Yani tabii çiçekten balı tercih ediyor. Arının doğasında çünkü bal toplamak var.
Anladım. Anladım.
E, o anlamda böyle bir, bir şey yok. Ballar kristalize oluyor.
Ama muhtaç olduğu zaman <laughs> evet.
Vermek gerekir. Yani arıyı o mevsime, o kırk beş gün, iki aylık mevsime arıyı yetiştirmek gerekir.
Anladım.
Eğer o zaman arıyı yetiştiremezseniz mevsim birden gelip günler sayılı. Birden gelip geçiyor.
Şimdi bir de şuna geleceğim.
Evet.
Bizim kanal dahil olmak üzere her kanalda bir ara bangır bangır ballar satılıyordu.
Evet. Evet.
Bu bolluktan mı?
Ya da neden?
Evet, şimdi e, bununla alakalı e, yani o konuda çok fazla bir şey ben söylemek istemiyorum.
Ö- özet bilgi istiyorum yaklaşık. Ama söylenecek çok fazla şey var değil mi efendim?
Medya zaten e, var, evet, çok fazla şey var. Ama e, yani e, Türkiye'deki e, tüketiciler e, bu bilinçlendirdikçe e, bu işler daha düzene girecek. Yani Türkiye büyük bir ülke, e, çok daha işimiz var yani.
Peki sonuna gelelim. Şimdi efendim ee, arılar bal yaptı. E, kovanları açtınız, petekleri çıkardınız.
Evet.
Bunlar bir fabrika ortamında mı yoksa herkes kendi ev ortamında bunları süzebiliyor mu?
Ara Şimdi araziye bir çadır kuruluyor. Bal sağım çadır dediğimiz bir çadır kuruluyor. Arılar hemen ballar alındığında e, o e, soğumadan ballar o çadırda e, makinamız var. Santrifüj diyoruz. Merkez kaç kuvvetiyle e, dışarı attırılıyor.
Onunla emdirilerek çekiliyor. Evet.
Altına tenekeyi koyuyoruz ve bu şekilde alıyoruz.
Peki o aşamada katkı <clears throat> oluyor mu bala?
Katkı olmaz. Yani e,
Yani bizde mi olmaz, oluyor da bizde mi olmuyor?
yok, olmaz olmaz. Yani bu anlamda da olmaz.
Yapılmaz yani.
Olmaz. Yani arıcılarda böyle bir şey olmaz.
Anladım. Anladım.
E, Tarım Bakanlığımız kaldı ki bu işi çok iyi takip ediyor. E,
Şimdi Tarım Bakanlığımız e, takip ediyor ama halk da çok yakından takip ediyor. Yani e, bala güven çok fazla yok.
evet.
Oysa bala güvenin çok fazla olması lazım diye düşünüyorum ben. Değil mi?
Evet.
Halk arasında sahte bal, işte hileli bal gibi bakışlar çok çok fazla.
Tabii.
Yani ben balı kimden alsam da adam gibi bir bal alsam düşüncesini arayan e, birçok ailenin olduğunu biliyorum.
Evet. Evet. Şimdi evet doğru.
Doğru mu efendim?
Yani bu konuda e, bizim e, bu konuda eksikliklerimiz var. Bunları bir türlü biz tamamlayıp bir türlü tüketiciyi bilgilendiremedik. Yani burada birliklerin de evet e, eksikliği var. İnşallah önümüzdeki yıllarda bu konuda da e, güçlendikçe birliklerimiz yeni kuruldu, daha yeni güçleniyor. İşte iki bin dörtte biz kurulduk ki e, bugünlere e, geldik çok şükür. E, sürekli e, çalışmalar yapıyoruz. Sizlerin sayesinde bilgiler, bilgilendirmeler yapıyoruz.
Bilgilendirmeler de yapıyoruz diyorsunuz. O zaman şöyle bağlayacağız. Biz sizi her fırsatta ziyaret edeceğiz ve her fırsatta sizden kaliteli balların e, halkımıza nasıl yansıması gerektiğinin bilgilerini alacağız.
Evet. İnşallah beklerim. İnşallah her zaman bekleriz. Kapımız her zaman sonuna kadar açık.
Peki.
Başımız üstünde yeriniz var.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz çalışmalarınızdan dolayı.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Bizi e, onurlandırdınız, onurlandırdınız, ziyaret ettiniz.
Çok sağ olun.
Siz de çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Her zaman her zaman bu konunun yanında olacağız.
Biz teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun efendim.
Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.
Biz teşekkür ederiz.
Size de kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
Sağ olun efendim, sizlere de sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.